Kızgın komşu Francis başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Francis'e uzun süredir güncelleme gelmiyordu. Artık özletmişti kendini.
Evet ya. Aynen.
Nerede kaldı? Bak buraları oynadık, buraları oynadık. İki tane yeni bölüm gelmiş. Francis ne yapıyor biliyor musun?
Piyano çalıyor.
Piyano çalıyor. Siz mükemmel sayıda beğeni atarken biliyorsun ki abonelik ücretsiz. Bildirimler açmak da ücretsiz. Bunların hepsini gerçek canlar yapıyor zaten. Hemen başlıyoruz.
Evet, hadi başlayalım.
Başladım. Ha bak yine bunlar gelmiş.
Bak şimdi.
Mrs. T var. Hırsızlarımız var.
Felix var.
Hepsi var.
Aynen.
Lester var.
Şimdi size çok güzel bir konser vereceğim diyor ve onlar <laughs>
Aynen. Hayır, hepsi taktı yalnız. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey yapıyorlar şu an. Anlamadım. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey yapıyorlar şu an canlar. Hiçbir şey anlamadınız siz de.
<laughs> bu takmamış oynuyor bu.
Aynen. Hayır bir dakika, onu takmadığı için kontrolü değişti. Saf olan takmamıştı canlar.
Şimdi bu
O takmadığı için kontrol değişti bence. Anladın mı?
tamam, onu anladım. Şimdi ne yapacağız? Onların da mı takmamasını sağlayacağız?
Bilmiyorum. Piyanonun frekansını değiştir diyor. Bak frekansla alakalı orada hadi cihaz gibi bir şey vardı ya.
Evet, o masanın üstünde şurada bir şey mi var?
Aynen.
En üstte bu ne?
O ne alınmıyor.
Hayır, ben de yeni bir şey sanmıştım.
Canlar onun frekansını değiştirmemizi istiyor. Ya evde biz ne yapalım biliyor musun? Her zaman yaptığımız gibi gidip evde güzel değişik şeyler bulalım.
Dolaşalım, aynen.
Dolaşalım.
Francis'in frekansını değiştireceğiz.
Yakalanmayalım. Tabii ki alt katı gezmeden bu ne? Alabiliyor muyum?
Sürahi.
Alıyorum. Sürahiyi buldum. Ne yapacağız bilmiyorum.
Şunlar ne? Aa, biri geliyor.
Anam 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 geliyor, kaç kaç.
Francis geliyor. Kaç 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 kaç.
Ekmeğe bastım ekmeğe. Burada bir şey var.
Hayır.
Burada da sürahi var.
Aa, burada da var.
Demek sürahi kullanacağız. Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Anam!
Hayır ya.
O kadar hızlı geleceğini tahmin etmedim.
Yakalandık.
Çok kötü yakaladı. Çok kötü yakaladı. Tamam, sürahi alıyoruz canlar, onu anladık. Hemen tekrar deniyoruz.
Üstümüz de kırmızıymış ha.
Canlar tekrardan girdik. Mutfaktan gidip sürahi. Buralardan şey geçmiş. Francis geçmiş.
<laughs> Buralardan birileri geçmiş. Aa, ata buralardan geçmiş diyor.
Buralardan birileri...
<laughs>
Aynen. Bak burada da sürahi var. Demek ki bunu biz kullanacağız.
Tamam, kullanacağız.
Kesinlikle Francis iniyor mu?
Aynen. Hayır.
Hayır ya, hayır ya.
Kaç.
Burası kötü bir yer mi?
Kaç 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 kaç. Aa, aşağı kaçıyorduk ama aşağıda bulur mu?
Burası kötü bir yer mi? Gizli geçit değil mi? Çok uzun süre sonra bulduğumuz gizli geçitte.
Evet, aşağı gidiyorduk.
Buraya bir şey koymuyor ya. Biz buraya saklanalım diye yapmış. Çok nadiren.
Evet, acaba Francis buraya geliyor mu? Biz saklanınca o da geliyor mu arkadaşlar?
Bilmiyorum. Gelmiyor sanırım.
Francis!
Buraya mı girdi? Buraya girmedi değil mi?
Hayır.
Hayır, buraya girmedi.
Hayır.
Orada bir şey mi var?
Aa, bir şey var.
Bu ne?
Sürahi zannettim biliyor musun?
Saç kurutma makinesi.
Makina.
Su var, saç kurutma makinesi var. Başka ne yapacağız?
Demek ki bir şeyi ıslatıp kurutacağız.
Öyle mi diyorsun?
Önce ıslatacağız, sonra kurulayacağız.
Mantıklı. O şey cihazı mı acaba önce ıslatıp sonra kurulayacağız?
Tam bozmalık değil mi?
Cihaza gidip bakalım bence. Cihazda bir şey yapabiliyor muyuz?
Hadi gidelim. Dök suyu. Ay, kurutuyorsun şu an.
Frekansı değiştirdim. Çok güzel. İtemleri akıllıca kullan diyor ama ben bunları nasıl akıllıca kullanacağım? Suyu dökebiliyor muyum? Hayır, suyu dökemiyorum. Piyanoyu çalabiliyorum.
Aa, suyu ne yapacağız o zaman?
Bilmiyorum. Yukarı katı daha gezmedik. Suyu dökebileceğimiz bir şey bulmamız lazım canlar. Hızlı bir şekilde yukarı katı gezeceğiz.
Aha.
Aman çok taştı.
Buraya kaç bölüm oynadık bilmiyorum ama buraya hiçbir şey koyduğunu hatırlamıyorum. Sen hatırlıyor musun? Buraya bir şey koymuş muydu hiç?
Yok bence de Mrs.
Ben aynen.
T'de oluyor bir ara.
Miss T'de bazen oluyor.
Ama burada olmuyor.
Bu odayı çok sık kullanıyorlar bak. Burayı her yeri karıştıralım. Hatta buraları bile açılmıyor.
Hayır açılmıyor.
Bir öncekiler de açılıyordu. Burayı da çok sık kullanıyorlardı.
Açılmayanından yapmışlar bunun.
Ama her yer kilitli artık, farkında mısın?
Şu trenin üstüne de bir şey koy.
Tren bölümü de vardı. Canlar çok sevmişti.
<laughs>
Buraya da uzun süredir bir şey koymuyorlar diyordum. Koymuyorlar. Aynen, bunlar her yerde var. Bunları almıyorum. Bizim farklı bir şeyler bulmamız lazım. Hobeley.
Hobeleyi uzun zamandır hobeleyi demiyoruz değil mi?
Uzun zamandır hobeley de yok. Niye? Çünkü Hello Neighbor'da.
Aha burada da var şey.
Tamam, bunları koyduğuna göre kesinlikle kullanacağız. Ama suyu dökecek bir şey bulmamız lazım.
Ama ne yap? Kafam da kaşıyorum aslında ama bulamıyorum.
<laughs>
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Halk olarak ne yapacağız?
Biz şimdi ne bulduk? 2 tane su ve saç kurutma bulduk.
<laughs> İki tane saç kurutma makinesi bulduk.
Aynen. Bunlar bir işimize yaramıyor.
Francis.
Biz bahçeyi uzun süredir gezmiyoruz. Farkında mısın?
Francis de bahçeyi geziyor şu an.
Şu an o ön bahçede mi? Aynen, biz arka bahçeye gitmemiz lazım.
Francis söyler misin?
Geliyor. Vallahi geliyor. Buradan çıkışları hep komple kapatmış.
Nereden çıkacağız?
Francis ne söylesin ne söylesin.
Ayvah. Ayvah.
Frekansı değiştirdiğimizi anladı ve bizim değiştirdiğimizi anladı. Çocukları çağırmış. Bak, kendisi kapatacak kulağını.
<gasps> Aa, bizi oynatacak yoksa.
Bizi oynattı canlar.
Kapatın kulağınızı lütfen. Aa, istediği işleri yaptırıyor.
Aynen, müzikle birlikte bize istediği işleri yaptırabiliyormuş. Şu an bizi kullanıyor.
Hayır ya.
Kötü yakalandık. Kötü yakalandık. Hemen tekrar deniyoruz. Biz önce ne yapalım biliyor musun? Frekansı değiştirmeden önce suyu dökeceğimiz yeri bulalım.
Bence de ya.
Kesinlikle hemen deniyoruz canlar. Mükemmel sayıda beğeni atmayan canlar varsa tam şu an sırası. Atmanın mükemmel zamanı. Abone olmayan canlar varsa da ayıp ediyorlar.
Evet, abone olun lütfen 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 lütfen.
Ücretsiz sonuçta. Şimdi bizim alt katta gezmediğimiz yer kaldı mı? Hay, bahçeyi gezecektik.
Hay gezdik, bahçeyi gezeceğiz şu an.
Şu alt katta gezmediğimiz yer kalmadı sanırım.
Atlayabiliyoruz mu?
Atlıyoruz tabii ki ya. Uzun atlama yapabiliyoruz.
Hop. Hop.
Francis nerede? Şeyimiz diyor. Televizyonumuz diyor. Çok güzel.
Francis keyfine bak. Burayı da kilitlemiş.
Burada bir şey yok ya. Hayır, ben burada bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Şu eve gidelim. Şu minnak ev var ya.
Bu minnak evde sık sık bir şeyler oluyor değil mi? Minnak evi, minnak evi unutmamamız lazım.
Minnak. <laughs> Bu minnak evi.
Minnak. Seni gidi minnak minnak. Bir şey var mı? Bir şey yok. Hayır, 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 hayır.
Evet.
Bir şey koymamışlar.
Ben de ne heveslendim. Evet diyerek.
Ben buraları gezerken önceki bölümleri hatırlıyorum. Tam burada karınca vardı ya. İlk bölümlerinden biriydi. Francis'le ilk tanışmalarımızdan biriydi karıncalar.
Karıncalar vardı.
Bunu götürmüştü.
Kokarca vardı.
Bir sürü bölüm oynadık değil mi?
Şey. Değil mi? Aynen çok bayağı şey çekildi yani. Videosu çekildi. Buradan
Buradan giriş yok. Buradan da giriş yok. Ben eve nereden gireceğim?
Oh no.
Garajdan mı gireceğim yine?
Oh no.
Bunu alayım ya. Açamadığım yerler bunu açabiliyorum ya.
Dışk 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 dışk.
Aynen bak şu kapıdan gireyim.
<laughs> Aç aç.
Francis burada mı?
Hayır, girmeyeceğim.
Evet, bir şeyler sayıyor bak oradan.
O şu an yakınlarda bir yerde.
Ama biz hiçbir şey bulamadık.
Hayır, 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 hayır.
Buradan çıkmayacak değil mi?
Hayır, buradan çıkıyor. Buraya mı geliyor? Buraya geliyor.
Hayır, buraya geliyor.
Buraya mı geliyor? Hayır, merdivenlere gidiyor.
Garajın açıldığını görüyor. Hayır, geldi işte.
Hayır, buraya geliyormuş. Gördü. Vallahi gördü.
Aa, gördü, kafası mı yok onun?
Aynen, arada kafası gidiyor. Açabiliyorum. Açtım.
Ay!
Bye bye. Biz şimdi alt katta bulmuştuk değil mi suyu? Aynen. Suyu şurada bulmuştuk.
Ya her şey burada ya. Of.
Su burada. Çok güzel. Suyu aldık.
Şu masanın üstündeki kaseye dökemiyoruz mu?
Saç kurutma da yakında bir yerde.
Aa, geliyor.
Yine gördü. Yine gördü. Yine gördü. Yine gördü. Yine gördü. Saç kurutma burada.
Hayır, bura yanlış yer. Hayır.
Hayır. Hayır.
Buradan çıkamayacağız.
Hayır. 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 Gördü.
Geliyor işte ya.
Gördü. Gördü. Hayır. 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 Hayır.
Ya kaç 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 artık, kaç ya.
Hayır.
La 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 la, yakalayacak şimdi senin türkünü söylerken.
Hayır. Heyecan türküsü yaptım.
La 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 laymış.
Canlar çok arkamda.
Çok arkamızda, evet bence çok.
Çok arkamızda.
Kafası da gidiyor ara sıra.
Döndüğüm an yakalayacak gibi çok arkamızda.
Kaç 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 kaç, çabuk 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 çabuk.
Enerjim bitmiyor deme. Hayır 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 hayır.
Kaç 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 kaç.
Kafam atlamaz deme.
Hayır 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 hayır.
Bir şey fark ettim, ben şu odaya hiç girmemişim.
Ya hangi odayı diyorsun ya?
Bu odaya hiç girmemişim. Kapat.
Of.
Kapat. Burada bir şey var mı?
Oh.
Burada bir şey. Hayır, burada da bir şey yok.
Ay yok. Yok işte, yok.
Şu ne?
Kırmızı anahtar.
Kulaklıklar.
Aa, bunlar benim kulaklığın aynısı.
Su dökebiliyor muyum? Aynen, su döktüm. Bunu kurutacağım mı şimdi? Niye kurutuyorum biliyor musun?
Tutacağız mı?
Çünkü bozulduğunu anlamayacak.
Bozulsu anlaması.
Şimdi piyanonun şeyini değiştir diyor.
Frekansını nasıl değiştireceğiz?
Frekansını değiştir diyor. Şu an burada değil. Burada değil. Burada değil.
Ay var ya, ama benim kulaklığın aynısı canlar. Hemen göstermek istiyorum.
<laughs> Sen de mi beni hipnoz ediyorsun yoksa?
Benimkinin aynısı.
Oldu.
Ediyor olabilir miyim?
Oldu mu? Oldu. Francis geliyor diyor. Kaç diyor. Komşu geliyor diyor. Yaptın diyor. Aferin sana diyor. Zeki çocuk diyor.
Seni bununla hipnoz ediyor olabilir miyim?
Ne istersen bana yaptırabilirsin patron. <laughs> Şu an olay oldu canlar.
Kendimi Francis gibi hissediyorum.
<laughs> Şu an bence oldu.
Bence de oldu. Artık olsun yani.
Çünkü Francis geliyor kaç diyorsa. Ay yine biz varız.
Haydi.
Yine yapamadık.
Olmadı o zaman.
Neyi yanlış yaptık? Neyi yanlış yaptık?
Bak yine ya. Of.
Frekansı değiştirdik. Hayır, Francis'e bir şeyler oluyor.
Ay kendi de duyuyor.
Francis'e bir şey... Tamam, çok güzel. Kendi de duyuyor ve dans etmeye başladı. Çak.
Hem de ne? Makarina. <laughs>
<laughs>
Hey makarina.
Sevgili geldi, Mrs. T geldi. Tamam, hep birlikte oynuyorlar canlar. Güzel bir şakaymış. Ben böyle şakalar gerçekten seviyorum.
Oo makarina.
<laughs>
Ay oynuyorduk ama ya.
Güzeldi. Bakalım bu videoyu ilk izleyen canlar, ilk gelen canlar kimler olacak? Böyle 150-200 tane can geliyor biliyor musun? Hemen beğeni atıyorlar, güzel yorumlar atıyorlar.
Woo.
Biz de hemen kalp atıyoruz onlara. Gerçek canlar, seviliyorsunuz. Size kalp.
Evet, kalp kalp kalp. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.